Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel unlu, çıtır çıtır bir börek yapacağız. Bunu yemeye doyamayacaksınız. Çok nefis, çok güzel oluyor. Bakın, çıtırtıyı duymanızı istiyorum. Evet, şimdi bu böreğimizin yapımı için hadi malzemelerimize geçelim. Şimdi bu güzel böreğimizin malzemelerine geçelim. Bunun için beş altı adet yufkamız var. Bir su bardağından bir parmak eksik zeytinyağımız var. Bir dolu yemek kaşığı tereyağımız var. Bunu erittik. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. iki yemek kaşığı üzüm sirkesi. üç yemek kaşığı unumuz var. iki tane yemeklik doğranmış soğanımız var. Bu bulamacının içine bir çay kaşığı da kabartma tozumuz var. Hemen bu bulamaç karışımımızı yapalım. Unumuzu ekliyoruz. Suyumuzu. Un topakları kalmayana kadar güzelce karıştırıyoruz. Bu börek çok güzel, çok nefis oluyor arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Karışımımızın içindeki topakları erittikten sonra bir çay kaşığı kabartma tozu gördüm. Koydum arkadaşlar. Burayı görmemiş olabilirsiniz. Şu anda ekledim. Ama bir kaşık çay kaşığıyla kabartma tozumuz var içerisinde. Bir dolu yemek kaşığı erittiğimiz tereyağımızı ilave ediyorum. Zeytinyağımızı ekledim. Üzerine sirkemizi ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Karışımımızı hazırladıktan sonra üç dört yemek kaşığı zeytinyağı aldığımız tavaya iki tane yemeklik doğradığımız soğanımızı alıp kavuruyoruz güzelce. Soğanlarımızı iyice ölene kadar kavuruyorum. Bu bulamacım bayağı bir koyu oldu arkadaşlar. Bunun üzerine üç yemek kaşığı da su ilave ettim. Onu da güzelce karıştırdım. Ispanağı ben çiğden kullanıyorum. Arzunuza göre biraz kavurabilirsiniz ama o zaman da suyu çıkıyor ıspanağın. O güzel vitaminin içinde kalmasını istiyorum. Onun için şöyle bir kaşık tuz atıyorum üzerine. Tabii bu sizin damak zevkinize kalmış. Yavaş yavaş ıspanağımı öldürüyorum elimle.
Böylelikle fazla su da salmış olmuyor. Hem de o saldığı su da içinde kalmış oluyor. Şimdi üzerine kavurduğumuz soğanı da sıcak sıcak dökeceğiz. Birazcık da o öldürecek. Zaten ıspanak yaprakları zayıf olduğu için börekte pişmede hiçbir sorun olmuyor. Çok da güzel pişiyor. Bakın ıspanaklarımız söndü. Şimdi kavurup iyice öldürdüğüm soğanımı sıcak bir halde hemen ıspanağıma ilave ediyorum. Bu arada arkadaşlar ben ıspanağı olduktan sonra kesinlikle suyunu sıkmadım. Çok az bir sulanması oldu. Onu da içinde kendi haline bıraktım. Bu aşamada içerisine kırmızı pul biber, karabiber zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Peynir ilave edebilirsiniz. Ben bir kısmını peynirli, bir kısmını sade yapacağım. Onun için ilk başta sadeleri yapıp daha sonra peynir ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyoruz ıspanağımızı. Gördüğünüz gibi ıspanağımız istediğimiz kıvama geldi, söndü. Şimdi hemen bir tane yufkamızı seriyoruz. Serdiğim yufkamın üzerine hazırladığımız bulamaç karışımımızdan sürüyoruz. Bu harcımız verecek bu çıtırlığı. Çok nefis, çok güzel olacak arkadaşlar inşallah böreğimiz. Biraz gezdirdikten sonra, yalnız sos alırken dikkat edin. Tabana un oturuyor, üzerine zeytinyağı çıkıyor. Onu biraz böyle tabandan tabandan alırsanız her yufkaya eşit miktarda sos dağılımı olmuş oluyor. Bunu güzelce yufkamızın her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Şu birazcık fırça yardımıyla sürdükten sonra şu kenarlarını şöyle yapıp daha kolay yağlanmasını sağlıyorum ben. Bu arada yalnız çok bekletirseniz yufka yapışabilir sosla birlikte. Hemen kapatıp açmakta fayda var.
Bu tarafı da aynı işlemi yapıyorum. Yağlandığından emin olduğum yufkamı ortadan ikiye kestim. Şuradan şöyle hafifçe bir kenarını içine aldım. Uzun kenarından iç harcını koymaya başlıyoruz. Daha sonra elimle şöyle yavaş yavaş yayıyorum. Şöyle biraz daha koymak istedim. Arzunuza göre bol harçlı, ona göre ıspanağı da daha artırabilirsiniz eğer bol malzemeli seviyorsanız. Şimdi şu kenarlarını küçük kapatıyorum. Hemen çevirmeye başlıyorum. İki taraftan çevirip kapatıp rulo haline getirdim. Şöyle bir toparladım. Şimdi bu ıspanağı şey yufkamız da arkadaşlar yağlandığı için çok uzun süre beklemesi iyi olur. Hemen onu da sarıyoruz. Onu da aynı şekilde kenarlarını kapatıp şöyle ilk bir, bir parmak kadar kapatıp daha sonra rulo haline getirdim. Şöyle toplayıp yağlamış olduğum tepsiye çok birbirine yapıştırmadan arkadaşlar biraz aralı mesafe bırakarak tepsimize yerleştirdim. Diğer yufkamı da sardım arkadaşlar. Buna da yeteri kadar sos koyduktan sonra güzelce etrafına dağıtıp yufkamı yağlanmasını sağlıyorum. Daha sonra tüm yufkalarım bitene kadar bu işlemi tekrar ediyorum. Kalan harcıma da peynir ilave ettikten sonra yufkalarıma gene aynı şekilde sarmaya devam ettim.
Çok lezzetli, çok güzel bir börek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sanki bir el açması havasında. Yufkalarımı üçer üçer pişirdim ben arkadaşlar. Çok üst üste binerse aralarda yapışmalar olabilir. Onun için size de tavsiye ederim. Üzerine bu kalan hazırladığımız karışımdan güzelce sürüyoruz. Bu karışımım tam yetti arkadaşlar benim üzerine ama sürerken bir taneden başlayıp devam edip gitmedim. Buradakilere sürdüm. Tekrar geri dönüp buraya sürdüm. Bunun sebebi de üzerine biraz önce aralarına sürerken olduğu gibi sosumuz yağ üzerine çıkıyor. Bütün fırçayı bir taraf toplayıp gidiyor yağını. Kalan tarafta yağsız karışım kalıyor. Ona da dikkat ederseniz güzel börekler elde etmiş olursunuz. Şimdi üzerine bol miktarda çörek otu, susam karışımı döküyorum ben. Siz de zevkinize göre susam, çörek otu ya da ikisini bir arada ekleyebilirsiniz. Çok lezzetli, çok güzel olacaktır. Şimdi tüm böreklerimize de ektikten sonra çörek otumuzda susamımızı yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza üstü nar gibi kızarana kadar verip bekletiyoruz. Evet, bu nefis böreklerimiz pişti arkadaşlar. Hemen çıkar çıkmaz bir fırın telinin üzerine aldım. Bu önemli, size de tavsiye ederim. Yoksa börekleriniz hızla yumuşar. Altta buhar oluşmasıyla yağlı kağıdın. Şimdi hemen bir tane içini göstermek istiyorum size. Bakın çıtır çıtır böreklerimiz. Böreğimiz çok nefis bir şekilde kat kat ayrıldı. Bu çıtırtıyı da duymanızı istiyorum. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.